Güzel bir cumartesi günü geçirmeniz dileğiyle öncelikli olarak Karasu ilçe esnaflarımızı ziyaretlerimiz devam ediyor. Peki Karasu ilçemizdeki hangi kafeteryadayım? Daha önce buraya gelenler bilir. Bunu da buradan hem sohbetimizle devam edeceğiz. İki cenaze haberimiz var. Bir tanesi yeni ulaştı bizlere. Değerli İlknur Yönsel ablamız on iki gün önce beyin kanaması geçirmişti ve tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybettiği bilgisini edindik. Yarın öğle namazına mütakip defnedilecek. Yine ilçemiz kuaförlerinden Mutlu Azder'in amcasının oğlu Kocaeli'de Cihan Azder vefat etti. İkindi namazına mütakip de o defnedilecek. Peki cumartesi günü nasıl geçti? Sabah saatlerinden bu yana aşırı bir soğuk yok. Aşırı soğuğun olmamasıyla birlikte sabah saatlerinde biraz yağmur atıştırdı. Yavaş yavaş da saat birden sonrasında Karasu'da bir hızlılık, trafik yoğunluğu yaşanmaya başlandı. Sizlerle birlikte güne dair gelişmeleri sabahın erken saatlerinde de yapmıştık. Açık öğretimden üniversite öğrenim görenler ve çeşitli sınavları olanlar sabah saatlerinde terminalden Sakarya il merkezine doğru hareketli olarak geçtiler. Yine Karasu ilçemizde bugün de ulusal kanalda çıktı. Pitbull kavga eden kişiler pitbull köpeklerini köpeğini salması sonucu yaralanan oldu. Bize de Kabakoz mahallesinden gelen pitbull, salınmış pitbull tehlikesi olduğu ile ilgili bilgiler geldi. Karasu Belediye Başkanımız Sayın Başkan Yardımcımız Sayın İsmail Karakaş'a da durumu ilettik. Şu an hayvan barınak yetkilileri de konuyla ilgili çalışmalarını başlatmış durumda. Özellikle e, tehlike arz eden köpek türleri için, sokağa salınmışlar için yüz elli beşi de arayıp ihbar bırakabilirsiniz. Bunu da dipnot olarak söylemiş olayım. Ola ki belediyenin e, birimlerine ulaşamazsınız diye diyorum. Evet, Karasu ilçemizde bugün normal, rutin bir gün.
Gelişmeler var, gelişmeler var fakat e, gelişmeleri sizlere detay detay böyle bilgi olarak aktarırken yine Sakarya Yerel Haber nokta com ve bölge haberleri nokta com'dan da ulusal ve Sakarya haberlerini tane tane işlem yapıyoruz. Evet, neredeyiz biz? Nerede olduğumuzun bilgisini Kahvealtı Plaj Caddesi'nde dört yol ışıklara gelmeden önce Karasu istikametinden gelirken solda, çarşıya gelirken sağda diyebiliriz. İşletmeci kardeşlerimize hem hayırlı olsun hem bol kazançlar. Uzun süredir var. Tabii pandemi dolayısıyla çok zor dönemler geçirdi esnafımız. Özellikle kafe, restoran, lokanta, kahvehane ve çay ocağı başta olmak üzere. Evet, köpekleri belediye toplayıp nereye götürüyor? Öncelikle şunu söyleyeyim. Pitbull gibi tehlikeli hayvanlar toplanıp barınağa getiriliyor. Oradan da Sakarya Büyükşehir Belediyesi ile irtibat içerisinde olunup bir üst belediyenin daha imkanlı yerlerine getiriliyorlar. Ama diğer köpekler aşıları, kısır, kısırlaştırmaları olduktan sonra yine sokağa bırakılır durumda. Çünkü e, Karasu e, barınağı rehabilitasyon ve bakım merkezi olarak geçiyor. Onun üstesinde baktığımız zaman öyle toplama bölgesi diye bir durum yok. Ama e, cinsleri olarak tehlikeli olan hayvanlar Sakarya Büyükşehir Belediyesi bünyesindeki yetkililere teslim ediliyor. Yine e, Karasu'muzdaki çocuklarımızın karne hediyesi olarak yirmi iki Ocak günü yapılacak olan çocuk tiyatrosu için çalışmalarımız sürüyor. Ee, özellikle okullarımızda özel eğitim alan çocuklarımız, yine engelli okula gitmeyen çocuklarımız, ailelerine de buradan sesleniyorum. Bize ulaşın. Çocuklarımız bizim misafirimiz olacaktır yirmi iki Ocak günü. Tüm çocuklarımız tiyatro etkinliğimize davetlidir. Sponsor olup, destek verip, bilet alıp kendi etrafınızdaki çocuklara da dağıtabilirsiniz.
Yaklaşık olarak hedefimiz yedi yüz elli çocuğu misafir etmek. Bunun bütçesinde bilet satarak, sponsor temin ederek yapıyoruz. Ama tabii alamayacak, hiç gelemeyecekler için de elimizden geleni yapıyoruz. Yine ayın on beşinde yetişkinler tiyatrosu var, Volkan Yıldız'ın düzenlediği. Ve yine ayın on yedisinde de Kadınlar Matinası var Karasu'da. Değerli ilçemizin kadın ablalarımızın bir eğlence ortamını değerlendirmek adına düzenledikleri Salon Life'de olacak. Ayın on yedisinin akşamında da eğer, e, yer ayırttırırsanız sayfamızda da vardı. Salon Life'dan bilet temin edebilirsiniz o konuda da. Ama biz, e, özellikle çocuklarımız adına çıkmış olduğumuz bu yolda destek bekliyoruz. Ve yine Karasu ilçemizde, e, beş Mart günü yapılacak olan Karasu Esnaf ve Sanatkarlar Odası seçimleri içinde hem esnaf ziyaretlerimiz sürüyor, hem yönetimimizle beraber planlarımızı, programlarımızı yapıyoruz. Esnafımıza katkı sağlayacak avukat temini sağlanabilecek tarzda hukuk bürolarıyla, yine esnafımıza başkanlık dönemimiz başladıktan sonrasında kolay imkanlarla kredi temini sağlanabilmesi için bankalarla, özellikle Şekerbank'la düşük faizli ya da esnafa dönük vermiş oldukları ile ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bu duygu düşüncelerimle ben sizlere Karasu ilçemizin bu güzide mekanından yapmış olduğum yayınıma son verirken vefat bilgilerini vermiş olduğum Cihan Azder ve İlknur Yönsel merhum ve merhumeye Allah'tan rahmet, acılı ailelerine sabır diliyorum. Bu duygu düşüncelerimle buradan çıktıktan sonrasında yine belli noktalardaki esnaf ziyaretlerimiz devam edecek. Hepinize saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.